Doğru yerde olmak. Anne ve yavru deve tembel tembel yemeklerini yerken birden yavru anneye dönmüş ve "Sana bir şey sorabilir miyim anne?" demiş. "Elbette yavrum, sor" diye cevaplamış anne. Yavru devam etmiş. "Anne, bizim niye hörgücümüz var?" Anne gururla "Bu hörgüçlerde biz su biriktiririz yavrum ve bu sayede çölde herhangi birisinden çok daha uzun süre susuz dayanabiliriz" diye yanıtlamış. Yavru deve yine sormuş. "Peki anne, bizim bacaklarımız niye bu kadar uzun ve ayaklarımız yuvarlak?" "Evladım" diyerek başlamış söze anne deve, biraz daha gururlanarak. "Bu sayede biz çölün kumlarında herkesten daha rahat ve daha hızlı hareket edebiliriz." "Bunu da anladım anne. Peki kirpiklerimiz niye böyle uzun? Bazen görüşümü bile bozuyorlar" diye sorularına devam etmiş. Anne, "Hayatım, onlar gözlerimizi çölün kumlarından korur, gözümüze kum kaçmaz" diye cevaplayınca yavru deve dönmüş ve şunları söylemiş annesine. "Anladım. Hörgüçlerimiz çölde daha uzun dayanabilmemiz için su depolar, bacaklarımız uzun ve böylece çölde daha hızlı, daha rahat hareket edebiliriz. Kirpiklerimiz gözlerimizi çölün kumlarından korur. Anlayamadığım şey, o zaman bu hayvanat bahçesinde bizim ne işimiz var anne?"